Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün size hastalıklardan korunmaya yardımcı ve daha sağlıklı bir yaşam sürmeye e, katkı sağlayacak olan çok fonksiyonlu bir gıda getirdim. Çok güzel, müthiş yağlar içeren, doğal bitkisel yağlar içeren keten tohumu. Ve bunu nasıl uygulayacağız, nasıl yapacağız? Şimdi sizinle birlikte göstereceğim. Keten tohumunu çiğ tüketmemeye çalışın. Ee, şimdi iki yemek kaşığı hemen tarifime başlıyorum. Ee, ocağın üzerine koyuyoruz. Yanmaz bir tavaya. iki yemek kaşığı koyuyoruz ve kısık ateşte bunu üç dakika çevire çevire yanmadan e, böyle bir çıtır çıtır yapacağız. O içerisindeki yağı, doğal yağları yavaşça dışarı çıkarmasını sağlayacağız. Ee, ve bunu yaparken de tabii ki bu tohumları, bu çok kıymetli tohumları yakmamaya çalışacağız. Şöyle kaşığımızla, tahta kaşık kullanıyorum. Kaşığımızla çevire çevire, hafif de e, bazen tavayı şöyle sallaya sallaya güzelce kısık ateşte kavuruyoruz. Bu mucize tohumlar omega üç, altı ve dokuz içeriyor arkadaşlar. E, omega üçü vücutta e, üretemiyoruz. Üretemediği için de mutlaka böyle bitkisel ya da e, balık yağında da omega üç var. E, bitkiseli tabii ki de e, elimizin altında çok kolay bulabiliyoruz. Bu tarifi mutlaka yapmaya çalışın. Çünkü bedenin ihtiyacı omega üç, omega altı, omega dokuz ve şimdi bütün faydalarını size anlatacağım. Faydalarını duyduktan sonra zaten yapacaksınız, buna da eminim. Bütün kullanımını ve nasıl uygulandığını da şimdi göstereceğim sizlere. Bu arada bu tarif bir yaşın üzerindeki çocuklarda bile kullanılabilir. Onu da söyleyeyim. Yalnız şeker hastaları e, kullanmadan önce mutlaka doktorlarına sorsunlar. E, kullanacağımız malzemenin bir tanesi belki şeker hastaları için faydalı olmayabilir. Tavada çevirdiğim tohumları, şimdi keten tohumlarını biraz da şöyle bir güzel dövelim. Bütün güzel yağlarını ortaya çıkartalım. Bu yapacağımız tarif nefes darlığı olanlarda müthiş faydalar sağlıyor. Nefes darlığını giderecek, akciğerleri kuvvetlendirecek, aynı zamanda e, damar sağlığını da kuvvetli hale getirecek, damarları temizleyecek, e, müthiş faydaları var. Güzelce dövdüğüm bu tohumları şimdi bir cam kabın içerisine yerleştiriyorum.
Bu arada hemen aklıma gelmişken söyleyeyim, eğer alerjiniz varsa keten tohumu ya da bu tarz tohumlara karşı kullanmayın lütfen. Ya da doktorunuza danışmadan kullanmayın. Ciddi kronik hastalığı olanlar da doktorlarına danışmadan lütfen kullanmasınlar. Damar sağlığından bahsetmişken hemen omega üç içerdiği için kalp sağlığı için de bulunmaz bir nimettir arkadaşlar. Bu güzel tohumlar en küçük bir e, sıvı ile birleştiğinde jel formunu alır. Yani jel formlu, e, lifli bir yapısı oluşur. Zaten lifli bir yapıda bir tohumdur. Bu da anti kanser savaşçısı yapar. Bu mucize tohumları. Ve kavanozun üzerine şöyle hafifçe bir parmak geçecek kadar e, bal koydum. Bu kestane balı ama siz çam balı da kullanabilirsiniz. Çam balı da akciğer için müthiştir. E, ben de kestane balı vardı. Ben kestane balı ilave ettim. Kestane balı da akciğer için e, çok kurtarıcı bir besin. Gerçek e, kestane balı. Ve güzelce karıştırıyoruz. Bir macun kıvamını aldırıyoruz. Bu balın içerisinde jel oluşturuyor. Jel bir kıvam oluyor ve formülümüz bu şekilde hazır hale geliyor. Bu formül Osmanlı'dan günümüze kadar gelmiş bir formüldür. Aynı zamanda kronik öksürüğü olanların da e, öksürüklerini bir süre kullanımdan sonra kolayca geçirir. Ve hemen aklıma gelmişken söyleyeyim, kolesterol düşürücü de müthiş bir gıdadır. Ve hemen aklıma gelmişken eğer kanalımı takip etmiyorsanız kanalımı takip ederseniz çok sevinirim. Bir de küçük zil işaretine tıklarsanız, tümü olarak ayarlarsanız ilk videolarımdan siz haberdar olabilirsiniz. Eklem ağrısı çeken insanlar için de bu yaptığımız formül muhteşem sonuçlar verir, ağrıları dindirir. Bir de en son e, yeni öğrendiğim bir faydasından bahsedeyim size hemen ve bu çok önemli. Radyasyonun insanlar üzerinde e, yaptığı zararların etkilerini azaltmaya faydalı bir gıdaymış keten tohumu aynı zamanda. Bakın bunu atlamayın. Yalnız kan sulandırıcı kullanan kişiler de mutlaka doktorlarına sormadan kullanmasınlar. Daha sayamadığım onlarca faydası olan bir tohum, keten tohumu. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese şifalar, sağlıklı günler diliyorum.